Harut ve Marut, Kur'an-ı Kerim'de adları geçen ve insanlara sihir öğrettiklerine inanılan iki melektir. Ahmed bin Hanbel'in, El-Müsned'inde Abdullah bin Ömer'den nakledilen bir hadise göre, Hazreti Adem aleyhisselam, Allah tarafından yeryüzüne indirildiğinde melekler Allah'a, bizler hamdinle seni tesbih ve takdis edip dururken, yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun derler. Allah da onlara, sizin bilemeyeceğinizi herhalde ben bilirim der. Melekler, kendilerinin Ademoğlundan daha itaatkar olduklarını söyleyince de, Allah yeryüzüne göndermek üzere aralarından iki melek seçmelerini ister. Harut ve Marut seçilerek yeryüzüne indirilir. Zühre çok güzel bir kadın suretinde karşılarına çıkınca melekler ona sahip olmak isterler. Kadın da Allah'a ortak koşmaları şartıyla tekliflerini kabul eder. Melekler bunu reddederler. Bunun üzerine, kadın bir çocuk getirir ve onu öldürmelerini ister. Melekler bunu da kabul etmez. Daha sonra kadın içki getirir ve bunu içerlerse tekliflerini kabul edeceğini söyler. Melekler içkiyi içip sarhoş olunca kadınla zina edip çocuğu öldürürler. Ayıldıklarında kadın, daha önce kabul etmedikleri her şeyi sarhoş olunca yaptıklarını onlara hatırlatır. Meleklerden dünya veya ahiret azabından birini seçmeleri istenince dünya azabını seçerler. İbn Kesir, sened zincirindeki Musa bin Cübeyr sebebiyle bu hadisin garip olduğunu ve Abdullah bin Ömer'in bu rivayeti Kâb el-Ahbar'dan naklettiğini belirtir. Hazreti Ali'nin Resulullah'tan rivayet ettiği nakledilen, Allah Zühre'ye lanet etti. Çünkü Zühre, Harut ve Marut adlı iki meleği fitneye sevk etti hadisi de sahih değildir. Yine Hazreti Ali'ye isnat edilen bir rivayette, iki meleğin imtihanına vesile olan kadına Arapların Zühre, Acemlerin Enahit dedikleri, kadının onlara semaya çıkıp yeryüzüne inmelerinin sırrını sorduğu, böylece İsmi Azam duasını öğrenip semaya çıktığı ve yıldıza dönüştüğü nakledilir. İbni Abbas'tan gelen benzer bir rivayette de denenmek üzere, yeryüzüne gönderilen iki melekten bahsedilir. Bu iki melek, Enahit adlı çok güzel bir kadın tarafından baştan çıkarılır ve melekler bu denemede başarısız olurlar. Kadın Zühre yıldızına dönüştürülür. Daha sonra Hazreti Süleyman, iki meleği dünya veya ahiret azabını seçmekte serbest bırakır, onlar da dünya azabını seçerler. İbni Kesir, bu rivayetlerin hepsinin uydurma olduğunu ve gerçekte Kâb el-Ahbar'dan kaynaklandığını belirtir. Sened yönünden değerlendirilen bu rivayetler zayıf bulunmuştur. Ebülferec İbnül Cevzi de, gerek Hazreti Muhammed'e, gerekse Hazreti Ali'ye atfedilen rivayetlerin tamamen uydurma olduğunu ifade eder. İbn Cerir et-Taberi, Muhammed bin Ahmed el-Kurtubi, Fahreddin el-Razi, Kadı İyaz, İbni Hazm, Ebu Bekir İbnül Arabi gibi önde gelen müfessirler bu rivayetleri şüpheli bulur. Onlar, şeytanların, Süleyman'ın mülkü hakkında uydurup okuduklarına tabi oldular. Oysa Süleyman inkar etmemişti. Fakat o şeytanlar inkar etmişlerdi. İnsanlara sihiri ve Babil'de, Harut ve Marut denen iki meleğe indirilen şeyi öğretiyorlardı. Halbuki bu iki melek, biz ancak bir imtihan vasıtasıyız, sakın inkar etme demedikçe hiç kimseye bir şey öğretmiyorlardı.
Fakat insanlar bu meleklerden, kişi ile karısının arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Halbuki Allah'ın izni olmadıkça onlar, bununla kimseye zarar verecek değillerdi. Onlar, kendilerine zarar verecek, faydalı olmayacak şeyler öğreniyorlardı. Halbuki onlar, o sihiri satın alan kimsenin, ahirette bir nasibi olmadığını çok iyi biliyorlardı. Kendilerini karşılığında sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilselerdi. Yahudi bilginleri şeytanın, Süleyman'ın iktidarı hakkında uydurup rivayet ettikleri sihire tabi oldular. Oysa Süleyman sihir yapmamış, zaten onu öğrenmemişti de. O, sihirbaz da değildi. Zira sihir yapmak kafirliktir. Fakat şeytanlar, insanlara sihiri öğretmeleri sebebiyle kafir olmuşlardı. İnsanlara sihiri öğretip onu nakledenler şeytanlardı. Yoksa Süleyman değildi. Yine Yahudiler, Babil şehrinde bulunan Harut ve Marut isimli iki meleğe indirilen sihire tabi oluyorlardı. Halbuki bu iki melek, hiçbir kimseye, bu sihirin bir imtihan ve bela olduğunu, onu öğrenmenin ve onunla amel etmenin yasaklandığını peşinen söylemeden, onu kimseye öğretmiyorlardı. Ayeti kerimenin başında onlar şeklinde zikredilen zamirden maksat. Süddi, Rebi bin Enes ve İbn Zeyd'e göre, Resulullah'ın hicret ettiği Medine'nin çevresinde bulunan Yahudi hahamları ve bilginleridir. Resulullah, bunları Müslüman olmaya davet edince onlar, Resulullah'a karşı Tevrat'a dayanarak tartışmaya girişmişlerdir. Fakat Tevrat'ın ayetleri, Hazreti Muhammed'e uymayı emretme bakımından Kur'an'ın ayetleriyle aynı olunca, bu defa Yahudiler Tevrat'ı bırakıp şeytanların, Hazreti Süleyman'ın mülkü hakkında uydurdukları yazılara dayanmışlar, Resulullah'a karşı o yazılarla tartışmaya girişmişlerdir. Ayeti kerime bunu yapan Yahudilerin gerçek yüzlerini göstermektedir. Şeytanların uydurdukları şeyler hakkında Süddi diyor ki, şeytanlar göklere tırmanıyorlardı. Oralarda, meleklerin konuştuklarını işitecekleri yerlerde oturup bekliyorlardı. Meleklerin, yeryüzünde meydana gelecek olan, ölümler, yağmurlar ve benzeri şeyleri konuşunca, şeytanlar onları dinleyip yeryüzünde bulunan kahinlere ulaştırıyorlar, kahinler bunları insanlara anlatıyorlardı ve insanlar olayların, kahinlerin anlattıkları gibi çıktığını görüyorlardı. Şeytanlar kahinlerin kendilerine güvendiklerini görünce, bu defa yalan söylemeye başlıyorlardı. Meleklerden duyduklarına başka şeyler karıştırıyorlardı. Öyle ki, her bir kelimeye 70 kelime katıyorlardı. İşte insanlar, kahinlerin söyledikleri bu sözleri yazarak kitap haline getirmişlerdi. İsrailoğullarının arasında, cinlerin gaybı bildikleri haberi yayılmıştı. Bunun üzerine Hazreti Süleyman her tarafa insanlar gönderip bu hususta yazılan kitapları toplattı. Bir sandığın içine koyup tahtının altına gömdü. Hiçbir şeytan, Hazreti Süleyman'ın tahtına yaklaşamıyordu. Yaklaştığı takdirde ise yanıyordu. Hazreti Süleyman, kimin şeytanlar gaybı biliyor dediğini duyarsanız, boynunu vurun demişti.
Hazreti Süleyman vefat etti. Onun bu halini bilen alimler de zamanla yok oldular. Arkadan başka nesiller geldi. Şeytan, insan suretine girerek bu insanlara yaklaştı ve bunlara ben size, yiyip bitiremeyeceğiniz bir hazineyi göstereyim mi dedi. İsrailoğulları da evet dediler. Şeytan o halde siz, Süleyman'ın tahtının altını kazın dedi. Kendisi de gidip yeri bizzat gösterdi ve çekilip bir kenarda durdu. Kendisine yaklaş dediklerinde, hayır, ben burada önünüzde bulunacağım. Şayet o defineyi bulamazsanız beni öldürün dedi. İsrailoğulları tahtın altını kazdılar. İnsanların yazdığı kitapları buldular. Şeytan onlara Süleyman, insanları, şeytanları ve kuşları işte bu sihirlerle kontrolüne almıştı dedi ve kaybolup gitti. Bunun üzerine, İsrailoğullarının arasında, Süleyman sihir yazdı görüşü yayıldı. İsrailoğulları bu kitaplara inandılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelince bu kitaplara dayanarak, onunla tartışmaya giriştiler. İşte ayeti kerime bu olayı zikretmektedir. İbni Cüreyc ve İbni İshak'a göre ise, ayeti kerimenin başında zikredilen onlar kelimesinden maksat, Hazreti Süleyman'ın döneminde bulunan Yahudilerdir. Zira o dönemde bulunan Yahudilere şeytanlar sihiri öğretmişler, onlar da bu hususta şeytanlara uymuşlardır. Ayeti kerime o günün Yahudilerini zikretmektedir. Bu hususta İbni İshak diyor ki, şeytanlar Davut aleyhisselamın oğlu Süleyman'ın ölümünü öğrenince, çeşitli sihirleri yazmaya giriştiler. Onları kitap haline getirdiler. Üzerini Hazreti Süleyman'ın mühürü ile mühürlediler ve kitabın üzerine şunu yazdılar. Bu yazılar Davudoğlu, Kral Süleyman'ın arkadaşı, Berhiya oğlu Asıf'ın yazdığı ilmi hazinelerdir. Sonra bu kitabı tahtın altına gömdüler, İsrailoğullarından sonra gelenler bu kitabı çıkardılar. Onu okuyunca Davudoğlu Süleyman işte bunlarla eriştiği hallere erişmiştir dediler. İnsanlar arasında sihiri yaydılar. Onu hem kendileri öğrendi, hem de insanlara öğrettiler. Öyle ki sihir, Yahudilerde olduğu kadar hiçbir ümmette revaç bulmamıştı. Kur'an Hazreti Muhammed'e inip de onun, Hazreti Süleyman'ı da peygamberlerden sayması üzerine, Medine'de bulunan Yahudiler, Muhammed'in söylediklerine hayret etmiyor musunuz, o, Davudoğlu Süleyman'ın peygamber olduğunu zannediyor. Halbuki o, sadece bir sihirbazdı dediler. İşte Allahu Teala bu ayeti indirerek onlara cevap verdi. Taberi, bu görüşlerden birinci görüşün tercihe şayan olduğunu, ayeti kerimenin Resulullah'ın döneminde yaşayan Yahudileri kınadığını, zira bunların Resulullah'a karşı çıktıklarını, bu sebeple de ayete muhatap olduklarını söylemiştir. Ayrıca atalarının izlerini takip eden insanlara, atalarının işledikleri suçları kendilerinin işlemiş olduklarını söylemek, Arapça ifadede kullanılan bir üslup şeklidir. Bu bakımdan ayetin, sadece geçmişteki Yahudileri zikrettiğini söylemek delilsiz bir iddiadır. Abdullah bin Abbas özetle şunları zikretmektedir. Bir zaman Allahu Teala melekler için göğü açtı. Onlar, Ademoğullarının yeryüzünde ne yaptıklarına baktılar. Melekler, Ademoğullarının günah işlediklerini görünce, ey Rabbimiz bunlar, senin bizzat elinle yarattığın, melekleri kendisine secde ettirdiğin ve her şeyin ismini kendisine öğrettiğin Ademoğullarıdır.
Bunlar günah işliyorlar dediler. Allahu Teala da, dikkat edin siz de onların yerinde olsanız, onların işlediklerini işlersiniz buyurdu. Melekler, biz seni tenzih ederiz. Bunları işlemek bize yakışmaz dediler. Bunun üzerine Allahu Teala meleklere, içlerinden yeryüzüne inecek bazı melekleri seçmelerini emretti. Onlar da Harut ve Marut'u seçtiler. Harut ve Marut yeryüzüne indirildi. Bunlara Allah'a ortak koşma, hırsızlık yapma, zina etme, içki içme ve Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıyma dışında her şey helal kılınmıştı. Aradan çok geçmeden, bazı rivayetlere göre indirildikleri günün akşamı olmadan kendilerine, Bizah diye adlandırılan güzel bir kadın musallat oldu. Bunlar o kadını görünce kendilerini ona kaptırdılar ve ona çirkin işi teklif ettiler. Kadın ise onlara, hayır olmaz. Ancak Allah'a ortak koşar, içki içer, adam öldürür ve şu puta secde ederseniz olur dedi. Harut ve Marut, biz Allah'a asla ortak koşmayız dediler. Bunlardan biri diğerine, sen yine kadına bir git bakalım dedi. Kadın ona, hayır olmaz, ancak içki içerseniz olur dedi. Harut ve Marut içki içtiler, sarhoş oldular. O sırada yanlarına bir dilenci geldi. Durumlarının ortaya çıkmasından korkarak dilenciyi öldürdüler. Bunlar bu gibi günahlara düşünce Allah tekrar göğü meleklere açtı. Harut ve Marut'un durumunu gören melekler, ey Rabbimiz, seni tenzih ederiz, sen bizden daha iyi biliyorsun dediler. Allahu Teala Davudoğlu Süleyman'a vahiy göndererek Harut ve Marut'un, dünya ve ahiret azabından birini seçmelerini bildirdi. Harut ve Marut dünya azabını seçtiler. Bunun üzerine onlar, topuklarından boyunlarına kadar bağlanıp, Babil şehrinde yaşamaya mecbur edildiler ve kendilerine, insanlara sihiri öğretme vazifesi verildi. Yukarıda zikredilen kişilerden nakledilen rivayetlerin bazılarında, meleklere musallat olan kadının Zühre yıldızı olduğu ve Allahu Teala'nın, Harut ve Marut'u, bu yıldızı kadın haline getirerek imtihan ettiği zikredilmiştir. Harut ve Marut hakkında, Taberi tarafından diğer rivayetlerde zikredilmiş ise de, hepsinin ortak oldukları nokta, Abdullah bin Abbas'tan nakledilen rivayette toplanmaktadır. Bu sebeple bu rivayetle yetinilmiştir. Buradaki husus, meleklere nefis elbisesi giydirilmiş olup, onların bir nevi insani özellikler kazanmasıdır. Babil şehri Süddi'ye göre, Denbaven diye adlandırılan bölgedeki Babil'dir. Urve bin Zübeyir'in Hazreti Ayşe'den naklettiği, başka bir rivayete göre ayette zikredilen Babil'den maksat, Irak'taki Babil'dir. Bu da Keldanilerin hükümet merkezi olan şehirdir. Bağdat'ın 90 kilometre kadar güneyinde Nemrut tarafından yaptırılmıştır. Bu şehir, birçok hükümdarın eline geçtikten sonra harap olup gitmiştir. Müfessirler sihirin ne demek olduğu, etkisinin bulunup bulunmadığı ve etki derecesinin ne olduğu hususunda farklı görüşler zikretmişlerdir. Bazılarına göre sihir, sihirbazın yaptığı aldatmalar, hokkabazlıklar ve hilelerdir. Öyle ki bunları yaptığı takdirde, büyülenen kişi eşyayı gerçek mahiyetinden farklı bir şekilde görür. Susayan insanın serabı su zannetmesi, gemide giden insanın, çevresindeki dağların ve ağaçların, gemiyle birlikte yürüdüğünü zannetmesi gibi. Büyülenen insan da, bir kısım hayallere kapılır ve eşyayı gerçek şeklinin dışında görmeye başlar.
Bu görüşte olan alimlere göre sihirbaz eşyanın hakikatini değiştiremez. Mesela denizi karaya çeviremez. Yine Allah'ın yarattıklarından herhangi birini, yaptığı sihirle emrine alamaz. Sihirbaz da ancak diğer insanların yaptığı şeyleri yapar. Fakat büyülediği kimseleri etkileyerek, yaptıklarını gerçek gibi gösterir ve inandırır. Bunlara göre sihirin hayalden ibaret olduğu, şu naslardan anlaşılmaktadır. Hazreti Ayşe diyor ki, Resulullah'a sihir yapıldı. Öyle ki o, yapmadığı bir şeyi yapmış zannediyordu. Bir gün benim yanımdayken Allah'a çokça dua etti, sonra şöyle dedi. Ey Ayşe, hissettin mi, Allah bana neden şifa bulacağımı bildirdi. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, o nedir? Resulullah dedi ki, yanıma iki kişi geldi. Biri baş ucuma, diğeri de ayak tarafıma oturdu. Sonra biri diğerine, bu adamın ağrısı nedir diye sordu. Diğeri, kendisine büyü yapılmış dedi. O da, kim büyü yapmış dedi. Diğeri, Züreyk oğulları Yahudilerinden, Lebit bin el-Asam yapmış dedi, o ne ile yapmış dedi. Diğeri, tarak, tarak dişinde kalan saçlar, hurmanın erkek tomurcuğunun kapçığı ile yapmış dedi. O, şimdi onlar nerede dedi. Diğeri, o, Zervan kuyusundadır diye cevap verdi. Diğer bir kısım alimlere göre ise sihirbaz, yaptığı sihirle bir kısım eşyayı başka bir şekle sokabilir. Yok olan bir takım şeyleri ortaya çıkarabilir. Öyle ki bir insanı başka bir varlığa çevirebilir. Şayet sihirbaz, sihiriyle bir şey yapma gücünde olmasaydı insanlar, meleklerden, kişi ile karısının arasını ayıracak şeyleri nasıl öğrenmiş olacaklardı? Bu görüşte olanlar, sihirin etkileyici olduğu hususunda delil olarak Urve bin Zübeyir'in, Hazreti Ayşe'den naklettiği ve özetle anlatmaya çalıştığımız şu kıssayı da zikretmişlerdir. Hazreti Ayşe diyor ki, Dümetül Cendel halkından bir kadın, Resulullah'ın vefatından sonra geldi ve içine sürüklendiği bizzat kendisinin yapmadığı bir sihir hakkında, Resulullah ile konuşmak istediğini söyledi. Fakat derdine çare olmasını istediği Resulullah'ı bulamayınca ağlamaya başladı. Ben ona acıyor ve kendisini teskin etmeye çalışıyordum. O ise, ben helak olduğumdan korkuyorum diyordu. O kadın, başından geçeni şöyle anlattı. Kocam vardı, o, bir ara yanımda değildi. İşte o sırada yanıma bir kadın geldi. Ben kocamı ona şikayet ettim. Kadın bana, eğer dediklerimi yaparsan ben onu sana getiririm dedi. O gece olunca benim yanıma iki siyah köpekle geldi. Birine o bindi, birine ben. Birden Babil şehrinin kapısında bulduk kendimizi. Bir de ne görelim, orada ayaklarından bağlı iki adam. Onlar bana, seni buraya getiren sebep nedir dediler. Ben de, sihir öğrenmek dedim. Onlar bana, bizler ancak bir imtihan vasıtasıyız, inkara düşme, geri dön dediler. Fakat ben ısrar ettim ve, hayır dönmüyorum dedim. Bunun üzerine onlar bana, git şu tandıra idrarını yap dediler. Tandıra gittim, fakat korktum, bir şey yapmadan onların yanına döndüm. Bana yaptın mı diye sordular. Ben de evet dedim. Bana bir şey gördün mü dediler. Ben hayır bir şey görmedim dedim. Onlar, o halde sen idrarını yapmamışsın, dön memleketine git, inkara düşme dediler.
Ben yine ısrar ettim. Hayır dönmem dedim. Onlar bana, git o tandıra idrarını yap dediler. Ben yine gittim, korkumdan bir şey yapamadım ve geri döndüm. Onlar sorduklarında da yaptım diye cevap verdim. Onlar bana bir şey gördün mü diye sorunca, yine hayır dedim. Onlar yine bana memleketine dön. İnkarcılığa düşme. Zira sen daha işin başındasın dediler. Ben yine ısrar ettim. Onlar da yine bana, gidip o tandıra idrarımı yapmamı söylediler. Bu defa gidip oraya idrarımı yaptım. Bir de ne göreyim, yüzüne demirden yaşmak çekmiş olan bir süvari, içimden çıkıp göğe doğru yükseldi. Sonra gökte kayboldu gitti. Sonra dönüp o iki kişiye geldim. Durumu onlara anlattım. Onlar, şimdi doğru söyledin işte. Bu senin imanındı. Senden çıkıp gitti. Şimdi git dediler. Ben dönüp ihtiyar kadına dedim ki, vallahi ben bir şey öğrenemedim. O iki adam da bana bir şey söylemedi. Kadın bana, evet öğrendin, istediğin her şey artık olacak dedi. Ben de şu buğdayları al da, etrafa serp dedim, buğdayları serpti. Şimdi buğdayları bitirip çıkar dedim. Bitirip çıkardı, onları biç dedim biçti, ovalayıp tanelerini çıkar dedim. Ovalayıp çıkardı. Kurut dedim kuruttu. Öğüt dedim öğüttü. Ekmek pişir dedim, pişirdi. İstediğim her şeyin olduğunu görünce pişman oldum, üzüldüm. Vallahi ey müminlerin annesi ben şimdiye kadar hiçbir şey yapmadım. Şimdiden sonra da asla yapmayacağım dedi. Diğer bir kısım alimler bu sihir, göz boyamaktan başka bir şey değildir demişlerdir. Ayeti kerimede meleklerin insanlara sihiri öğretirken, biz ancak bir imtihan vasıtasıyız sakın inkar etme dedikleri zikredilmektedir. Katade, Hasan-ı Basri ve İbn Cüreyc, meleklerden insanlara böyle söyleyeceklerine dair ahit alındığını zikretmişlerdir. Taberi diyor ki, eğer denilecek olursa ki, nasıl olur da bir sihirbaz, kişi ile karısının arasını ayırır? Cevaben denilir ki, sihir yapan kimse, bazı eşyayı büyülenen kişinin gözüne gerçeğin tersini gösterir, onu vehme düşürür. Böylece kişiye hanımını, bulunduğu durumdan çirkin ve kötü gösterir. Kişi de hanımını sevmez olur. İşte bu yolla kişi ile karısının arası açılır. Aslında onların arasını açan Allah'tır, sihir yapan kimse buna sebep olur. Arapçada bir şeye sebep olan kişiye o işi yapan denir. Ayette zikredilen, Allah'ın izninden maksat, Allah'ın hükmü ve Allah'ın bilgisidir. Sihirbaz, Allah'ın ezeli ilmiyle bildiği şeyin haricinde hiçbir şey yapamaz. Yani sihir, kaza ve kaderi değiştiremez. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.